Yine iki bin yirmi altının şampiyonu altın olacak. iki bin yirmi altı yılının biz, e, Şubat ayında, e, altını tekrar altı bin dört yüz civarı bekliyoruz.
Peki şimdi iki bin yirmi altı yılında bu yükselişin devam edeceğinin sinyallerini nereden alacağız?
Zaten şu an dünyadaki bir Amerika'nın, e, bu tarzda bu şekilde, e, ülkelerle dalaştığı sürece altının düşmesi kesinlikle düşünülmüyor.
Şimdi altı bin dört yüzü hangi zaman görecek? iki bin yirmi altının başında mı görecek, ortasında mı görecek? Ne bekliyorsunuz?
Bizim altı bin dört yüzü görmesi, e, iki bin yirmi altının Şubat ayına kadar biz, e, tekrardan altının geldiği yeri görmesini bekliyoruz ve bunu test ediyoruz. Çin mesela çok ciddi derecede altın topluyor.
E, gümüşün bu kadar yükselmesinin sebebi ne?
E, bakın onsunu yirmi ikiden aldım. E, dört yıl bekledim ben gümüşü. dört yıl önce bu parayı altın alsaydınız çok daha fazla bir getiri olurdu.
Bunu Konuşalım'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu kez altını konuşacağız. iki bin yirmi altı yılının ilk aylarında altında bir yükseliş bekleniyor mu, beklenmiyor mu sorusunu kime soracağız? Altın ve para piyasaları uzmanı Volkan Dinçler bizlerle. Volkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı günler, hayırlı yayınlar diliyorum size.
Teşekkürler. E tabi iki bin yirmi altı yılında altının yükselişi devam edecek mi diye bir soru soruyla başlayayım isterim. Çünkü e, geçen yıl yani iki bin yirmi beş yılında altın son dönemde öyle bir yükseldi ki bu yükseliş hep böyle devam edecek diye düşündük. Ama biraz geri çekildi. Bu geri çekilişin sebebi ne ve bundan sonra yükseliş devam edecek mi?
Altın piyasası şu an altının ons fiyatı dört bin üç yüz elliye kadar çıkmıştı. Şu anki, e, güncel onsumuz dört bin iki yüz elli şu an. Altın biraz gerileme yaptı. iki bin yirmi altı yılının biz, e, Şubat ayında, e, altını tekrar altı bin dört yüz civarı bekliyoruz. Yani altının onsunu dört bin üç yüz elli dört bin dört yüz bekliyoruz. iki bin yirmi altının sonuna doğru biz altının, e, T L bazlı fiyatını yedi bin beş yüz ile sekiz bin arası bekliyoruz. Şu an piyasalarda altının yönü yine yukarıya gösteriyor. Tabii ufak bir düşüşler olacak. Bunlar da insanlara alım fırsatı verecek. E, bu alım fırsatlarını iyi değerlendirip altınınızı alın, kenara koyun. Yine iki bin yirmi altının şampiyonu altın olacak. iki bin yirmi altıdaki beklentimiz o. Yani altının iki bin yirmi altı son, sonlarında yedi bin beş yüz sekiz bin arası.
Peki bu yükseliş... Tamam, yükselişe geçmeden önce bu geri çekiliş ne zaman olacak? Yani yakın zamanda mı bekliyoruz altında?
Şimdi yılbaşına doğru biz altının biraz daha düşmesini bekliyoruz yılbaşına doğru. E, şu an, e, beş bin sekiz yüz civarlarında T L bazlı, biz beş bin yedi yüz civarlarına bekliyoruz. Bu iyi bir alım fırsatıdır altını almak isteyenler açısından.
E, bu fırsatları değerlendirip bir an önce altının kenara koysunlar. Çünkü dediğimiz gibi altının gramı altı bin dört yüze kadar çıkmıştı. Onsu da dört bin üç yüz elliyi görmüştü. Şu an dört bin iki yüz ons. E, yılbaşından sonra hemen altın dört bin üç yüz elli olup ve bunun akı, akabininde dört bin beş yüz, dört bin altı yüz, dört bin yedi yüz ellilere kadar altının onsunu bekliyoruz. Yani bunları fırsata çevirmeleri lazım.
Evet, yani öyle bir dönemden geçiyoruz ki aslında son dönemde bu savaş e, haberleri, özellikle Trump'ın yapacağı e, savaş açıklamaları bu altında yükselişine sebep oluyor elbette. E, daha çok böyle açıklamalardan ziyade bir veri bekliyor musunuz? Mesela şu veri geldiği zaman altının yükselişi şuraya doğru yükselecek, o dediğimiz yerlere gelecek dediğiniz bir veri var mı?
Bizim şu anda elimizde gelen veriler e, Amerika'nın e, biliyorsunuz e, Rusya-Ukrayna olayı var.
Hı hı.
Rusya-Ukrayna olayı biraz karışık.
Evet.
Bu eğer ki savaş durmazsa, devam ederse iki bin yirmi altıda devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü Putin'i ikra, ikna edemiyorlar.
Hı hı.
E, bu altını tetikleyip yukarı gidecek. Amerika biliyorsunuz e, Venezuela tekrardan bir e, savaş halinde olacak gibi görünüyor. Eğer ki bunlar da tetiklerse zaten yine söylediğimiz gibi altının önünde kimse duramaz. Altının iki bin yirmi altı yılı yine şampiyon altın olacak. iki bin yirmi beş yılının biliyorsunuz ne faiz, ne dolar, ne euro hiçbiri altının önüne geçemedi. iki bin yirmi altının yılının şampiyonu da yine altın olacak.
Peki şimdi iki bin yirmi altı yılında bu yükselişin devam edeceğinin sinyallerini nereden alacağız? Özellikle eğer ki Gazze'deki bu barış ortamı devam ederse ve Rusya-Ukrayna arasında bir barış anlaşması gibi ufak ufak böyle haberler gelmeye başlarsa o zaman altın için kötü haberler mi olur bunlar, yoksa bu gerginlik ortamının devam etmesi mi gerekir?
Bu, e, şunu söyleyeyim, zaten e, dünyada bir genel bir gerginlik var.
Hı hı.
E, bakın Amerika e, bir yerle barıştırmaya çalışıyor, bir yerden e, farklı ülkelerle e, dalaşıyor ve bunlar hep altını tetikleyici unsurlar. Zaten şu an dünyadaki bir Amerika'nın e, bu tarzda bu şekilde e, ülkelerle dalaştığı sürece altının düşmesi kesinlikle düşünülmüyor. Zaten Amerika'da biliyorsunuz e, dolar ve altını e, yukarı çıkması için bunları yapmak zorunda ki fiyatlar yukarı çıksın. Yine dediğim gibi altının ons fiyatını biz iki bin yirmi altı yılında dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz bekliyoruz. Şu anda dört bin iki yüz. Amerika bunu yapıyor ki elindeki metali, e, değerli madenleri değerlensin diye. E, bunu bu tarzda yaparak ekonomik açığını kapatıyor. O yüzden altının düşmesi şu an mümkün değil gibi gözüküyor bizim görüşümüz.
Ya zaten şöyle bir bakıldığında e, altın gördüğü o yüksek noktalara tekrar geliyor. Ne kadar düşse, düşse de.
Evet.
Mesela altı bin dört yüzü gördü değil mi? altı bin dört yüzü gördü ama biraz evet geri çekildi.
Evet, altı bin dört yüzü gördük. Evet.
Şimdi altı bin dört yüzü hangi zaman görecek? iki bin yirmi altının başında mı görecek, ortasında mı görecek? Ne bekliyorsunuz?
Bizim altı bin dört yüzü görmesi, e, iki bin yirmi altının Şubat ayına kadar biz, e, tekrardan altının geldiği yeri görmesini bekliyoruz ve bunu test ediyoruz.
Hı hı.
Zaten bunu test ettikten sonra altının önü, e, ondan sonra yedi bin ve yedi bin beş yüz civarı iki bin yirmi altının işte ortalarına sonlarına doğru beklentimiz de bu. Geçen sene de zaten bunun aynısını demiştik.
Hı.
Altın çok çıkacak diye ve dediğimiz aynısı birebir yaşandı. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Altınınızı alın, kenara koyun, e, bekleyin. iki bin yirmi altının yine şampiyonu altın olacak diyoruz. Altından şaşmayın diyoruz. Tabii bunun yanında gümüş var, farklı veriler var.
Peki şimdi şöyle bir... Evet.
Ama tabii yine altın şampiyon olacak.
Tabii. Şimdi altında bu kadar volatil bir ortamın olması, yani bu kadar oynak olması normal mi? Yani son zamanlarda manipülatif hareketlerin e, kurbanı oluyor diyebilir miyiz altına?
Bakın, e, altın, e, farkındaysanız çok hızlı hareket ediyor. Çok hızlı çıkıp çok hızlı düşebiliyor.
Hı hı.
Ne demiştik? altı bin dört yüze kadar görmüş bir fiyat, şu güncel fiyatta beş bin sekiz yüz lira. Bu ne demek? Yani çok hızlı çıkıp çok hızlı düşürebiliyor. O yüzden, e, altınınızı yine söylüyorum. Altınınızı bu fiyatlardan alın. Çünkü altın yine önü açık. Mutlaka geldiği yeri görüp geçecek. Altınızı alın, kenara koyun.
Evet, bu normal mi peki?
Altından asla zarar gelmez.
Bu kadar hareketli olması, yani bir anda yükselip bir anda düşmesi normal mi altının karakteri için?
Tabii ki. Tabii ki normal. Çünkü altın çok hızlı derecede çıktığı için çok hızlı derecede de düşebiliyor. Bir anda çıkıyor, takip ediyorsanız bir anda da düşebiliyor.
Hı.
O yüzden bu hareketler normal.
Ya önceden de böyle miydi?
Şu anda evet,
Mesela bundan bir beş yıl önce de böyle miydi?
beş yıl önce bu kadar değildi ama şu anda dünyadaki ekonomik krizlerden dolayı altının, çünkü bugün Çin olsun, Çin mesela çok ciddi derecede altın topluyor bütün ülkelerden.
Hı.
E, altına çok fazla talep olduğu için piyasada altın kıtlığı da yaşanıyor. Bu da ne oluyor? Fiyatları tetikliyor. Yurt dışı ile bizim aramızda bile altına yaklaşık olarak kilo bazında dört bin beş bin dolar fiyat fark ediyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Altının olmadığı için. Altın ne kadar az çıkarsa fiyatlar o kadar da tetiklenip yukarı yapacak.
Evet. Şimdi tabii özellikle Bitcoin'in de piyasaya çıkmasıyla birlikte bu kadar e, volatil ortamın alışılagelmiş olmadığını da görebiliyorduk. Ama Bitcoin'le birlikte, kripto paralarla birlikte çok fazla oynaklığa alıştı aslında yatırımcı. Şimdi Bitcoin'de de bunu görüyoruz. Ama günün birinde Bitcoin gibi e, acaba bir gün paramızı kaybedebilir miyiz diye düşünce olur mu? Yoksa hep altın güvenilir liman mı olacak? Bundan bir on sene sonra da yirmi sene sonra da.
Bakın yine ben şunu açıklayayım tekrardan. Dünyada e, en iyi yatırım aracı, bakın ülkelerin e, kendi finansal kaynaklarının hepsini altına yapıyorlar.
Hı hı.
E, dünyada en iyi yatırım altındır. Bugün Çin olsun, Amerika olsun, e, Türkiye olsun, bütün ülkeler paralarını altına yatırıyor. Bunun da nedeni en güvenilir liman altın olduğu için ve altının önüne hiçbir şey geçemediği için ve en az bulunan değerli altın hiçbir zaman aşağı yapmayacak ve altının önümüzdeki günler, önümüzdeki yıllar sürekli devamlı yukarı olacak.
Hı hı.
Bunun da nedeni e, çünkü altın e, piyasalarda hiç yok. Ülkeler e, paralarını altına yatırdığı için altın devamlı yukarıda olacak.
Peki sadece altın mı böyle gidecek? Yani mesela gümüş. Bundan bir beş yıl önce gümüşün bu kadar yükseleceğini beklemiyorduk. E, gümüşün bu kadar yükselmesinin sebebi ne?
E, bakın şimdi bakın ben e, kendim mesela bundan e, dört yıl önce e, bir gümüş almıştım.
Hı hı.
Onsunu yirmi ikiden aldım. E, dört yıl bekledim ben gümüşü.
Hı hı.
E, yirmi yediye geldi, sattım dört yıl sonunda. E, bugünkü gümüşün e, ons fiyatı elli beş. Bakın dört yıl bekledim diyorum. dört yıl önce bu parayı altın alsaydınız çok daha fazla bir getiri olurdu.
Evet.
Gümüşün e, hareketleri altına göre çok daha yavaştır. Benim e, yatırımcılara tavsiyem şu anda gümüşün ons fiyatı elli dört elli beş. Ben gümüşü tavsiye etmiyorum. Gümüş aldıkları zaman üç yıl dört yıl hiç para da kazandırım, kazandırmayabilir. Zaten e, bir sene önce yirmi yedi olan gümüş şu anda elli dört olmuş. Bu fiyatlarla gümüşü olan, gümüş almak isteyen insanlara ben gümüş almalarını tavsiye etmiyorum.
Yani dört senede iki kata bir artış var diyorsunuz.
Evet, evet. dört senede iki katı artmış. dört sene önce elinizdeki parayla altın almış olsaydınız en az altı yedi kat, yedi kat artış yapmıştı. Bu da insanlar için çok daha büyük bir getiri demekti.
Evet ama üzüldüğüm konu şu oldu Volkan Bey. E siz dört sene beklemişsiniz. Tam böyle yükseleceği zaman satmışsınız. Biraz da aslında sizin şanssızlığınız olmuş değil mi?
İşte bizim de e, kendimiz bu işin içinde olmamıza rağmen tabii biz bunları net fiyatlayamıyoruz, net şey yapamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte ne olacağını da önünü çok net göremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunlar dediğim gibi değerli madenler olduğu için ne yapacağını belli olmuyor. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bir anda farklı şeyler. Yarın bakarsınız Amerika bir Venezuela bomba atar, altının bakmışsınız onsu beş bin olmuş. İki katı fiyat da olabilir. O yüzden e, önümüzü biz de kestiremiyoruz. Biz de böyle hatalar yapabiliyoruz.
Evet, yani bu son dönemde yaşanan olayların e, altın piyasası için ne kadar zor bir dönemin içine soktuğunu da görebiliyoruz. Yani altın uzmanları da e, bu yeni gelişmelerle, yeni haberlerle aslında biraz daha tedirgin oluyorlar anladığımız kadarıyla. Bu da yatırımcıya yansıyor.
Evet, evet, yatırımcıya yansıyor, doğru. Ama biz dediğimiz gibi iki bin yirmi beş yılının şampiyonu altındı.
Evet. Hı.
Tekrardan aynısını söylüyoruz. iki bin yirmi altının yine şampiyonu altın olacak. Altından şaşmamalarını tavsiye ediyoruz.
Evet. Şimdi yayın öncesinde sizinle konuşurken deneme, e, ses denemelerinde size sürekli gram altın ne kadar diye soru soruldu. Gün içinde kaç defa gram altın kaç lira sorusunu alıyorsunuz?
Evet. Vallahi günde bize en az yüz elli iki yüz sefer gram altın e, fiyatı soruyorlar. Öyle bir şey olabiliyor ki biz e, anlık verdiğimiz fiyatı müşterimiz on dakika sonra geldiği zaman o fiyat değişebiliyor.
Hı hı.
Bunun da nedeni borsadaki hareketlilik. Yani bir an beş bin dokuz yüz diyorsun, on dakika sonra gelen müşteriye beş bin dokuz yüz elli altı bin diyebiliyoruz. Bu da piyasadaki oynak işlerden, oynak hareketlerden kaynaklandığından dolayı çok sürekli fiyat farklılığı olabiliyor. Yani inanır mısınız biz fiyatlara bile yetişemiyoruz şu an.
Evet. Ya aslında şöyle de bir gerçek var. Demek ki insanlar hala gram altına ilgi gösteriyorlar. Ne kadar düşse de son zamanlarda, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bakın yine söylüyorum, yatırım için gram altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını bunlar insanların elinde bütçelerine göre alsınlar, kenara koysunlar. Ee, en doğru yatırım bunlar zaten. Biz diğer sattığımız ürünler işçilikli mallar. Onları satarken yüzde otuz kayıp olabiliyor. Biz o yüzden gram, çeyrek, yarım bunları alın, kenara atın diye tavsiye ediyoruz.
Peki yavaş yavaş sona geliyoruz. Şunu da merak ediyorum. Evet, gramın e, Türk lirası karşılığında beş bin sekiz yüz elli dokuz yüz lira civarında olabiliyor. Şu an e, kaydı başlattığımız günden itibaren, tabii yayınlandığı gün değişebilir. beş bin dokuz yüz lira olan gram altın e, eğer ki dolar yükselirse e, tabii ki yükselecek. Şimdi doların ne kadar yükselmesini bekliyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, piyasalarda zaten e, altının ons fiyatı tavan yapmış durumda. E, Euro yukarı yapmış durumda. Zaten şu an piyasada e, sıkıştırılmış olarak bir dolar kaldı. Şu an doların güncel fiyatı şu an bugünkü kurla kırk iki bin dört yüz lira. Ama eğer ki dolar da elli iki elli beş bin bantına gelirse bizim beklentimiz ellinin üzeri dolarda. Çünkü dolarda çok sıkıştı. Altın ve e, gümüş karşısında. O da mecburen bunları tetiklediği e, yine yukarı yapacak. Alt, e, dolar elli iki elli üç bin lira. Biz bunu da Mart Nisan iki bin yirmi altıda bekliyoruz. E, dolar da şu an çok sıkıştığı için doların da patlaması her an olabilir, onu da bekliyoruz.
Ne kadar bir artış olur mesela dolar kurunda?
Şu an kırk iki bin dört yüz lira.
Hı hı.
iki bin yirmi altının Mart Nisan ayında elli iki bin lira civarı biz doları bekliyoruz şu an.
Evet.
Öngörümüz o. Çünkü çok sıkıştı dolar.
Yani on lira birden atabilir diyorsunuz.
Evet, evet, çok sıkıştığı için bu da iki bin yirmi altıdan sonraki En kısa zamanda patlaması bekleniyor piyasalarda bizim öngörümüz.
Bir de
Zaten bu dolar bu şekilde patladığı zaman altının da ciddi derecede yukarı yapacağı bekleniyor.
evet. Son bir soru. Şimdi asgari ücretin de yükselmesi bekleniyor. Elbette güncellenecek. Her ne kadar zam denilse de bu bir güncelleme. Şimdi bu güncelleme yapıldıktan sonra da Türk lirasının alım gücü düşeceği için altında da bir yükselme bekliyor musunuz bu sebepten dolayı?
Altında tabii bakın e, bugün mesela asgari ücret e, yirmi altı bin lira e, brütü var, yirmi iki bin yüz lira neti var.
Hı.
Şu an asgari ücret e, yüzde on sekiz yüzde yirmi civarı yükselecek, yaklaşık yirmi altı bin lira falan gelecek. Bizim beklentimiz o.
Hı.
E, tabii yirmi altı bin lira olduğu zaman şu an mesela bir çeyrek altının güncel fiyatı dokuz bin altı yüz lira, dokuz bin yedi yüz lira arasında. E, şimdi bugün e, bir asgari ücretli insan yirmi altı bin liraya iki tane çeyrek ya alır ya alamaz.
Evet.
E, bu tabii ki kuyumcuları, piyasaları ciddi derecede etkileyecektir. Bu da neyi olacak? İnsanların alım gücü düşecek. Alım gücü düşeceği için altına talep biraz daha düşebilir bizim yorumumuz.
Hı. O zaman o sebepten dolayı da biraz düşüş yaşanacak.
Tabii ki şu an.
Dediğiniz düşüş burada olacak yani.
Evet, evet. Evet, evet. Burada bir düşüş bekliyoruz. Az bir düşüş buradan bekliyoruz.
Pekala.
Çünkü e, insanlar altın altına erişmekte zorlaşacağı için e, o yüzden bundan dolayı biraz fiyatlarda düşüş bekliyoruz o konuda.
Ekleyeceğiniz? Evet. Ekleyeceğiniz bir şey var mı Volkan Bey?
E, herkese iyi günler diliyorum. Size hayırlı yayınlar diliyorum. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkürler. Altın ve para piyasaları uzmanı Volkan Dinçler'le konuştuk. Böylece bunu konuşalımın sonuna geldik. Tekrar yeni bölümlerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.